Kışlamın önünde melek sesi var. Açın çantasını da bakın nesi var. Geçip bulun orayı da.
İnanacaksınız. Lütfen ürünlerimizi böyle bir tanıyın, içine bakın. Ee, teknik özelliklerini satışçılarımız anlatabilir size. Bana da bir, bana da bir burada gördüğünüz gibi bir şarj ünitesi var, şarj aleti var. Bunu iki yüz yirmiye taktığınız zaman aracınız yaklaşık on iki saat içerisinde. Bu uzun vadeli, uzun süreli bir şarj aleti. Ama bir de wall box'ımız var. Bu aracı satın alan kişiye yirmi beş bin lira değerinde hızlı şarj e, box'ı veriyoruz. Wall box dediğimiz bir e, ünite bu. Bunu satın alan arkadaşın evine, iş yerine, istediği yere takıyoruz. Bu sefer bu altı saatte şarj ediyor. Fakat şimdi istasyonlarda hızlı şarj e, yaklaşık otuz kırk dakikada, yani bir çorba içtiniz, bir kahve içtiniz yolda giderken aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Tabii bu bir başlangıç aslında. E, çünkü bu menziller gittikçe yavaş yavaş daha da artacaktır. E, ilginç tarafı şu, bu arabaya biz yedi yıl garanti veriyoruz. yedi yıl tepeden tırnağa garantili olan bir araba, artı, artı geri alma garantisi veriyoruz. Örneğin şimdi bu arabayı yedi yüz yirmi dokuz bin liraya aldınız. Kullandınız, bir sene kullandınız. Bir sene sonra getirdiniz. Dediniz ki ben bu arabayı istemiyorum. Satarken, size satarken size alacağımız, geri alacağımız fiyatı da belirtiyoruz. Yani çok farklı bir rakam olmaksızın arada geri alacağımızı taahhüt ediyoruz. Biz değil. Bunu distribütörü taahhüt ediyor. Distribütörü Doğan Holding Türkiye'de hem M G'yi hem Suzuki'yi şu anda o üretiyor. O distribütör üretmiyor, pardon, ithal ediyor. Distribütörü odur. Bu taahhüdü veren o. Yani bu kadar iddialı, satın alacak kişiler için bu kadar rahat ve güven içerisinde alabilecekleri bir araba. İşte teknolojinin getirdiği nimetler bunlar. Az önce konuştuk onu. Ee, bütün araçlarımız teknoloji. Yeni e, dizayn, yeni teknoloji, içindeki donanımlar bütün ihtiyaçlarınıza cevap verecek efendim.
İçini şu anda çalışacak araba ve siz çalıştığını fark etmeyeceksiniz.
Çalıştırıyor musun?
Araba şarjda olsun.
Ben öyle koydum.
Ha.
Şu an araba çalışıyor. Şu an araba çalışıyor, evet. Sadece vitesleri şey yapmayın.
Şu an çalışıyor araba.
Şu an araba çalışıyor. Nasıl? İşte bilmiyorsun onu diyorum ya. Şu an şu an bakın şu an
Göstergeye göstergeye bir çekelim hemen.
Bu aracın fiyatına gelecek olursak
şurada bakın. Hazır diyor. Şu an arabanız hazır. Hareket etmeye hazır araba.
fiyat olarak hem S U V segmentinde, yani bir otomobil e, tasarımında değil, bir S U V tasarımında gördüğünüz gibi bir Jeep bu.
Tamam, çektiniz mi?
E, hem Türkiye'de en yüksek donanıma sahip bir araç, hem de en uygun fiyatla şu anda satılan bir araç Türkiye'de.